Kocasının tipini merak ediyorum. Ne var bunda yani?
Pelin, ben hazırım.
Hayır. Ya neden, neden, neden?
Hay Allah, nereye koydum?
Neden? Gel buraya. Gel. Gel buraya, gel buraya.
Pelin, ne yapıyorsun?
Kıskançlığım yüzünden kendimi rezil ediyorum. Ne yapacağım başka?
Sen benim araba anahtarım. <laughs> Sen benim araba anahtarı. Koltuktan düş. Koltuğun altına gir. Onu arıyorum. <laughs>
İstersen sen şimdi o kıyafetle falan bırak ben yapayım.
Ah, lütfen, lütfen şimdi sen, sen şimdi benim kıyafetlerime mi karışmaya başlayacaksın acaba? Yok, asla, asla yok. Böyle bir şey kabul edemem. Ben çok modern bir aileden gelen bir kızım. Lütfen yani kıyafetime karışma. Bak ben alıyorum zaten bak. <laughs> Almak üzereyim.
Yok, o yüzden demedim. Ya inat etme işte, bırak ben halledeyim.
Ey, yok, bak alıyorum işte. Aa, yani alamayacağımı falan mı düşünüyorsun beni? Ben anlamadım ki. <laughs> Bir dakika.
Anahtarı doğru yerde aradığına emin misin?
Evet canım, yani gördüm herhalde düştüğünü.
Bu anahtarı arıyor olabilir misin?
Aa! Aa! <laughs> Oha! Ay ya gerçekten, gerçekten şok içerisindeyim yani. Sen anahtar, düş, havada takla at, <laughs> sehpaya çarp, koltuğa düş. Yani birine anlatsan hayatta inanmaz yani.
Pelin sen iyi misin?
İyiyim.
Daha önce üzerinde hiç görmediğim kadar değişik bir heyecan var da.
İyi, iyiyim. Ya şey biraz sıcak oldu galiba. Biraz camlarımı açsak ne yapsak? Havasız birazcık.
Eminsin değil mi?
Pelin ruhunu teslim edecek az sonra. Sen ne?
<laughs> Yok canım, iyi, iyiyim ya. İyi, iyiyim ben, İyiyim. Ya çok sağ ol. Gerçekten. Yani baksana saatlerce arayacaktım yoksa.
Sinan.
Pardon. Efendim?
Bunu unutmuşsun.
Ha, bundan vazgeçtim.
Sana ne el alemin kocasından? İstiyorsa Brad Pitt'le evli olsun. Sana ne Pelin, sana ne? Ay! Ay iyice gitti bu ya.
Tabii böyle şeyleri duymak bir baba için kolay olmayacak tabii ama... Ben de torunumu, kızımı, Rüzgar'ımı düşünmek zorundayım.
Beyefendi, yaşınıza, sağlığınıza hürmeten sabrediyorum. Ama artık siz de çıkarsan dilinizin altındaki baklayı. Çünkü mevzu bahis olan kızım benim.
Kızınız maalesef evli bir adamla birlikte, benim damadımla.
Sen neden bahsediyorsun be adam? Sakın!
Ne yapıyorsun sen? Çık dışarı. Bakın Rıza Bey, evet bir baba için bunları duymak kolay bir şey değil ama...
Laf salatası yapma bana. Söylediğin şey öyle böyle bir şey değil. Benim kızımın ne işi olur evli adamla? Kimmiş, neymiş senin damadın? Adı ne?
Sinan Yılmaz.
Sinan. Aşçı.
Ta kendisi.
Yok. Senin, senin yanlışın var.
Ne yanlışım olacak Rıza Bey? Evlendiler diyorum işte.
Olmaz öyle şey.
Evet. Evet.
Evet. Baba hiç sırası değil şimdi.
Biliyorsun çıkmamız gerek.
Tamam. Ah Rüzgar, yani çantan o kadar güzel ki hayran kaldım gerçekten.
Yani pek senin tarzın değil aslında, normal basit bir çanta.
Ay yok, ay yok tam benim tarzım yani böyle süeti falan. Ay çok güzel, rengi harika, wow. Nereden aldın? Amerika'dan falan mı? Çok güzel. Gerçekten. Rüzgar, bence evde ödüle bir yer hazırlasan iyi olur.
Bu büyük konuşmalarımızı bu eşikte bırakırsak sevinirim.
Sen mütevazi ol. Ben en amigo halimle geliyorum. Görevim sana moral vermek değil mi?
Senin varlığın yeter. Başka bir şey yapmana gerek yok.
Sen de gönüllerin şampiyonusun biliyorsun değil mi? Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Alo anne.
Sen de çok düşünme bence. Dediğimi yap. Aşkının peşinden git.
Tamam. Düşüneceğim söylediklerini.
Anneciğim seminere falan gideceğim dedim ya, sen niye benim sekreterimi arıyorsun?
Pirelendim aradım Nazlı'yı. Onun da bir şeyden haberi yok. Bütün randevularını iptal edip gitmişsin.
Evet öyle oldu çünkü önemli bir seminer anne.
Pelin, bak o aşçıyla filan ilgiliyse kızım.
Ya anne saçmalama Allah aşkına, karışmayın bana bak çok sinirleniyorum. Az önce babam da aradı zaten. Adamı üzerime sarma benim.
Ama benim bir şeyden haberim yok. Kimseyi filan sarmıyorum canım.
Anne bak kaç yaşındayım ya, iş güç sahibi bir kadınım ben, karışmayın bana. Mevzu burada kapanmıştır. Bitti.
Hayırdır? Bir sorun yok inşallah.
Yok, önemli bir şey yok.
E hadi çıkalım.
Çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.